Nasılsın?
Hamdolsun.
Ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu Hacı abi?
Geç bile kaldı.
Hemen yapılsın.
Tabii canım.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Benim için kim olursa olsun önemli olan değil, C H P ya da başkasını. Önemli olan kim seçilse seçilsin. Şu ekonomik şey durdurması lazım.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Şu anda hiç memnun değilim.
Değilsiniz. Ee, yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yani görüyorsun. Sen, sen sana göre değerlendir yani ben.
E, birileri uçuyoruz diyor. Biri size soruyorum.
Ha bir, <laughs> biz de bakın uçuyoruz diyorsun değil mi?
Evet.
Şu tamiratı bak. Basit bir şey.
Kamera.
Şunun tamiratını mahallemde yaptıramıyorum. elli lira ucuza kim yapar diye ta Darıca'dan buraya kadar gelmişim. Benim için yani elli lira o kadar önemli.
Peki Hacı abi su...
Dedi arkadaş ya.
İşte siz de aynı hemen seçim olsun.
Geç be, aynı aynı fikiriz. Geç geç bile kaldık.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Vallahi kim olursa olsun bu adam gitsin, anamızı ağlattı bu adam.
Ekrem İmamoğlu olsun mu?
Anamızı ağlattı, anamızı bu adam. He.
Uçurdum diyor Türkiye'yi ben diyor.
Uçurdu, uçurdu, vallahi uçurdu.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminden memnun muyuz değil miyiz?
Hiç değilim ben. Hiç rey vermedim, vermem de.
En büyük sıkıntı ne? Hiç vermedin mi rey?
Hiç vermedim, vermem de.
En büyük sıkıntı ne abi AK Parti'nin?
Yani yüz sene iktidar olsa vermedim rey, vermem de.
Kime verdin?
Ben kafama göre birine veririm, eyvallah.
Eyvallah. Yaşam, geçim, ekonomi.
Meydanda arkadaşlar asgari ücrete bak, emeklinin bana üç lira zam vermiş. Ev kirasını karşılamıyor üç lira verdiği zam, on beş bin lira ev kirasını karşılamıyor.
Vay be.
Hepsi, maaşın hepsi ha.
Hepsi doğru.
Ha.
Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Ne, yeme içme yok, komşuların dumanıyla idare edeceksin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah'a emanet.
Merhaba. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Olmaz olur mu?
Hemen.
Millet açlıktan kırılıyor ya.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Hayır.
Değilsiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Bombok.
E uçuyoruz diyorlar. Lokanta dolu, A V M dolu, para olmasa ki.
<laughs> Ya bombok kardeşim.
Bombo.
Ortalıkta.
Bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var var.
Hemen.
Evet, hemen hemen acil.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Vallahi kim olursa olsun Tayyip düşsün de kim olursa olsun. Ekrem İmamoğlu olsun.
Size İmamoğlu da var.
He.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminde memnun musun değil misin?
AK Parti yerin dibine bassın kardeşim.
Tamam. E, yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ne?
Yaşam,
Ulan yaşam geçimi para alamıyoruz ki geçinelim.
yaşam geçim yok.
Yok sıfır.
Yani ben olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. C H P'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı efendim?
O konuda yorum yapmak istemiyorum.
Eyvallah. yirmi üç yıllık AK Parti yönetiminde memnun muyuz değil mi?
Yani e, tabii memnun olduğumuz taraflar da oldu. Benim ailemde falan da yaşadığımız şeyler vardı.
Hanımefendi açar mısınız?
Ama e, tabii memnun olunmayan taraflar da var. Biliyorsunuz ne kadar fazla iktidar...
yüz üzerinden kaç verirsiniz memnunluk oranı?
<laughs> e, alt- altmış diyelim.
Yüzde kaç? altmış. Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim? Bir genç olarak uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Ne görüyorsunuz?
Ee, bir genç olarak e, çok zor buluyorum. Çünkü e, şimdi mesela benim kardeşim üniversiteye geçecek. E, ben de üniversiteden yeni mezun oldum. E, ben ben deniz ulaştırma işletme mühendisi ama hani e, bizimkini bilmiyorum, biliyor musunuz?
Bölümünüz ne efendim?
Hani biz güverte bölümündeyiz. Hani kaptanlık yapıyoruz.
Hı hı.
Hani dolar üzerinden kazanacağımız için mesela hep bunda çevremizden de hani daha mezun yeni olmama rağmen hani hep güzel dönüşler alınıyor. Ama hani diğer bölümden mezun olan e, lisedeki arkadaşlarımı görünce hani mimarlık olsun şey olsun hani e, iş bulamadıklarını görüyorum.
Siz buldunuz mu iş?
Ben buldum evet. Bizim bizim için çok kolay yani bu.
Sıkıntı yok, gemilerde buluyorsun.
Evet. Evet.
Ama sizin de zor. Altı ay karayı göremiyorsunuz, o zor. O da çok kötü.
E, dört ay şu anlık ama evet zor, doğru.
Dört ay hiç görmeyen insan usanır.
<laughs> Doğru.
Kara parçası yok, hep deniz. Bir yere kadar.
Olsun ya. Evet. <laughs> Bakalım.
Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Hem de yüzde yüz.
Hemen.
E, tabii.
Ne için var efendim?
Ne mi? Ne için var? Ortada belli görünüyorsun ortada ne olduğunu.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Benim gönlümde ikisinden var. İkisinden biri olmalıdır.
Birincisini söyleyin. Birincisi
Birincisi Mansur Yavaş, ikincisi Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Bana memnun olan birini göstersen de buradan memnun olan var mı?
Çıktı biraz önce. Direkt memnunum.
O, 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 o bir yerden bir şeyler alıyordur, ondandır o.
Alıyordur. En büyük kötülüğü ne oldu efendim size ve ülkeye?
Daha ne olsun, topraklar gitti, her şey doldu. Mülteci kampına döndü burası be.
Peki. Yaşam, geçim, ekonomi. Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Dibine vardık daha, battık daha, neyim kaldı ki?
Kötü.
Paranın, ya düşün şu yüz lira, yüz lira sen üç dolar bile alamıyorsun ya.
Doğru alamıyorsun.
yüz, ya iki yüz lira tıklım dolaşıyor, yüz lira, iki yüz lira ilk çıktığı zaman yüz otuz beş dolar alırken şimdi yüz otuz bir dolar sana altı dolar alıyorsun.
iki yüz lira altı dolar alıyorsun.
Geriye kalan kaybın yüz yirmi dokuz dolar. Ben şimdi soruyorum hükümete. yüz yirmi dokuz dolar nerede?
Nerede?
Ben emekli olduğum zaman, maaş bağlandığı zaman ben bin dolar alabiliyordum o maaşımı.
Kaç yaşında oldunuz?
iki bin on yedide oldum bak.
iki bin on emekli bin dolar alıyordu.
Alıyordum. Şimdi heh, heh.
otuz dört otuz üç bin lira. Maaş alman lazım. Şimdi kaç alıyorsun?
Şimdi ben bu paranı ancak altı dolar.
Seçime gerek yok. Seçime gerek yok. C H P'li belediyeler.
Kaç? altı yüz dolar mı alıyorsun?
altı dolar ancak alabilirim.
C H P'li belediyeler ilk önce emekliye on bin lira verecek diye onları versinler.
Kim verecek?
C H P'li belediyeler on bin lira verecek diye emekliye.
Başvurdunuz mu siz?
Başvurdum. Ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne dediler?
Bir daha, bir dahaki sefere diyorlar.
Tamam.
Yok öyle bir şey. Yok.
Ülkemizin erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yoktur abiciğim.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Yok ki, akıllı insan yok ki.
Aday yok. AK Parti'nin yirmi tamam.
Akıllı insan yok. Akıllı aday değil.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum abiciğim.
Memnunsunuz. Yaşam, geçim, ekonomi. İyi mi kötü mü?
Şuraya bak. Belli oluyor bak.
Tam gelebilir.
Tam da ellerde bir su bile yok.
Görebiliyor musun?
Ellerde bir su bile yok milletin ya.
Nasıl su yok?
Ne hani göster bana bir tane alamıyor.
Nasıl su yok?
Bir tane su göster.
Dur bakayım. Niye?
Eski herkeste su vardı.
Sen susadın mı şu anda?
E, susalım tabii.
Gel alayım sana.
Yok ben kendim alırım, benimki var.
Ha, alırsan. <laughs> Ben şu anda susamadım.
Ama işte yani çok güzel de deme yani.
He, neresi gidiyor Gülistan abi? on beş lira olmuş bir kira, biz kiramızı ödeyemiyoruz ya öde.
Boş boş konuştu.
Boş konuş, evet boş abi ya.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Erken seçim.
Var, var bence var abicim var.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olsun?
C H P'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu olsun.
Adayı. İmamoğlu.
Evet.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminde memnun musun değil misin?
AK Parti'den değilim abi, değilim.
Değilsin.
Değilim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Geçen felç şu anda, felç abi ekonomi.
Adam bayağı toz pembe bir tablo çizdi. Ne diyorsun ona?
Ya o, o boş abi, o, o, o kendinden he.
Şık gidiyor.
Ne diyorsun?
O kabak dolması söylüyor.
Sen tam diyordun ki memnun olan var mı yok mu? Ağzından çıktı adam.
O, o, o çünkü köşeden yandan dönüyordur o.
Bak Allah gönderdi, sen tam memnun olan var mı diyordun, geldi ortalığı karıştırdı, gördün işte.
He. Yedi kaçtı. Baktı ki pabuç pahalıya geldi.
Ben diyor emekli maaşına geçiyorum, sen daha kira veremiyorsun, ne geçiniyorsun ya?
Hemen geçinemiyorum lan. yirmi beş bin lira kira diyorsun burada. yirmi beş. Ulan adam on yedi bin lira alıyor. on, yirmi beş bin lira nasıl kira ödeyecek? Geri kalan sekiz bin lirayı neyle ödeyeceksin?
O kadar alamıyor da.
He? Sen on bin lira alıyorsun hemen. Adama bak, konuşu lafa bak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Var şu anda.
Var. C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı? AK Parti'den memnun muyuz değil miyiz?
Şu anda memnun değilim. Önce memnundum.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Berbat.
Ya karamsar bir tablo çizdi, beyefendi tam tersini çizdi. Niye öyle dedi?
Ya
Onu diyeceğim sana.
Ha, görüşü beraber konuşalım.
Ne kadar ne kadar zam yaptı?
Bakın
Suya ne kadar zam yaptı? C H P belediye.
yüzde otuz üç.
Yüzde kırk dört.
Elektrik de yüzde otuz sekiz.
<laughs> Hayır. E, suya elektrik suya suya zam yaptı mı?
Elektrik yüzde evet yüzde otuz, yüzde otuz üç yaptı.
Bugün bugün belediyelere zam yaptı mı?
Ne olarak?
Bugün belediye, evet.
Otobüslere yaptı evet.
Ne kadar yaptı? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ben sana soruyorum bak.
Şimdi evet hükümet de yüzde elli.
Yok yok ben sana soruyorum. Açık değil mi abi? Açık değil mi?
Evet evet.
Ya memnun musun şu anda?
o zaman sen dediğin zaman mazot kaç para, bugün kaç para?
C H P'nin belediyesinden memnun musun?
Mazot kaç para dedi sorun.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bak kırk lira yemek yedim, bak karnımı doyurdum.
Kaç metre ne şey yaptı?
Bak kırk T L yemek yedim. dört yüz kırk T L diyor.
Ha, kırk lira yedim orada, karnımı doyurdum.
Ha ne güzel bak, doyurmuş. Gel gidelim şimdi bak bu grubu açalım.
Ee, hadi burada yesen kırk lira.
C H P'nin açtığı yer açık mı kapalı mı bir bak bakalım. elli kişiye yemek verdikten sonra yemek bitiyor.
Ne elli kişisi ya?
O gösteri.
Hangi elli kişi?
Gösteri. Bunun gibi arkadaşları sokuyorlar oraya sıraya.
Ya hangi? Nasıl elli kişi ya? E yapma ya.
Bak yavrum.
üç bin kişi her yerde üç bin kişiye yemek veriyorlarmış.
Gel bir gidelim bakalım. Gel bir bakalım.
Yeme biter.
Ya ben biliyorum.
Oradaydım, yemem yedim geldim.
Bak kırk lira diyor sen aç millet su içemiyor diyordum. Bak kırk liraya yemek yemiş arkadaş.
Abi çok mu güzel?
Allah razı olsun yaptıysa.
Her gün gelip orada yiyorum.
Tamam ne güzel ne güzel.
Çok mu güzel yönetiliyoruz? Çok mu güzel yönetiliyoruz abi? Çok mu güzel yönetiliyoruz şu an?
Evet elhamdülillah. Bundan önceki hükümet sen biliyor musun? Ha?
Abi bak benim atölyem bir dakika.
Bundan önceki hükümeti biliyor musun?
Bir dinle abi.
Ben devlet demiryollarında çalışıyordum. İki tane ikramiyem vermediler. Bu hükümet yeniden geri aldı.
Beni bir ben beni beni bir dinler misin?
Deprem parasıyla benim maaşımı verdiler.
Bir dakika.
Deprem parasıyla. Sen ne diyorsun?
Sadece bir dakika.
Şu anda her yerde ev yapıyorlar be. Sen bulmuşsun bir arkadaşı, kendine kendine uygun bir arkadaşı bulmuşsun, konuşuyorsun.
Abi sa Abi sadece bir dakika, sadece bir dakika İstanbul.
Bu nerede yayınlanacak bakayım?
Bir dakika beni dinler misin?
Tamam İstanbul, ben seyrederim bakayım.
Bir dakika. Bakın beş sene önce asgari ücreti yüzde on beş ile kira ödüyordu.
Aha.
Şimdi bütün parasıyla öder mi? Bakın ben kimsenin düşmanı değilim.
Asgari ücret, asgari ücret bu hükümet gelmeden önce kırk üç dolardı. Şimdi ne kadar?
Ya alım gücünü söylüyoruz beyefendi.
üç yüz dolar, üç yüz dolar.
Alım bir emekli maaşı kira yetiyor mu?
Sen Allah Allah. Değil mi?
Gel bakalım sen Kartal Belediyesi'ne git de çöplerin orada yığıldığını görsen.
Kira yetiyor mu maaş? Ya laf kalabalığına gerek yok üstad.
Burası Pendik Belediyesi abicim.
Laf kalabalığına gerek yok.
Biz memnunuz. Ya laf kalabalığı değil. Ben, ben Pendik Belediyesi.
Ben diyorum ki emekli maaşıyla kira ödeyebilir misin burada?
Öderim abi. Niye ödeyemeyeceğim?
Pendik kaç para? on bin lira var burada kira.
on bin lira mı? E sen fiyatları bilmiyorsun abicim.
Evet, şimdi on bin lira alıyor.
Burada on bin lira olur mu ya? Burada olur mu ya?
Ben soruyorum sana.
Bur- burada yirmi beş bin lira. E sen fiyatları bilmiyorsun.
Emekli emekli nasıl ödeyecek? on bin lira nasıl ödeyecek? üç milyon kişi on bin lira alıyor.
Bak ben emekli olmadan önce emekli olan insan parasını tutacak, bir kere evini alacak.
üç milyon kişi. Sen bağırarak haklı olmaya çalışıyorsun. Bağırarak haklı olmaya çalışma.
Emekli olan adam kirada olamaz. Emekli olan evini alacak. Arabasını alacak, çalışacak kardeşim, çalışacak.
Sizden önce dedi ki ben dört tane çocuk dört tane çocuk okuttum dedi.
Öyle aval aval gezmeyeceksin, çalışacaksın. Böyle sıkacaksın.
Dört tane çocuk okuttum almadım dedi.
Benim arabam da var, evim de var elhamdülillah.
Bir şey söyleyeceğim. Parasızlıktan ölüyoruz Allah aşkına.
Belli, gözlüğünden belli bak, gözlüğünün markasından belli bak. Ya çektin mi? Bak, parasından ölüyor.
yirmi dört saat çalışıyorum ben. Kapa çeneni.
Ah çalışacaksın.
Konuşma.
Amerika'da öyle.
Emekli yaşayamıyor. yirmi iki milyar kiralar. yirmi altı milyar kiralar.
Karı koca çalışıyorlar.
Yürü git bak işine.
Hadi eyvallah.
Tabii abi konuşuyor bu boş konuşuyor boş ha.
Boşsunuz boş. Daha be sen boşsun. Sen daha belediye otobüsün bu kadar.
Evet.
Boş mu konuşuyor?
Boş konuşuyor bence abi.